Du weißt, wie blind ich ohne Brille bin.
Hayal gücü Hollywood filmlerinde hiç eksik olmuyor. Azınlık Raporu filminde gelecek polisi Tom Cruise, suç eylemlerini önceden engelleyerek faili suç işlemeden önce tutukluyor. Kapsamlı veri analizleri bunu mümkün kılıyor.
Ich habe keine Adresse, auch keine ehemalige, keine Steuererklärung.
Bilgisayar programları farklı alanlardan gelen verileri birleştiriyor. Böylece sistem suçun nerede cereyan edeceğini ve tam olarak zamanını belirliyor.
Ich schicke einen Schutzdienst los, sobald er ausfestig ist. Anscheinend Sozialwohnungen, Glas und Beton, horizontal geschichtet.
Öyle ki müstakbel suçlunun bir resmini bile görüntülüyor.
Gibt's in Washington an die 1000.
Peki tüm bunlar mümkün mü?
Es kommen Bildfetzen rein.
Ulm Üniversitesi bilim insanları bu soruyu araştırıyor. Evgeni Spodarev, nerede olası bir suç işleneceğini gösteren bir matematik programı üzerinde çalışıyor.
Da oben.
Im Nordosten, ja.
Bu amaçla polisin suç istatistiklerini inceliyor.
Ja, genau. Ungefähr. Ne? Und hier strahlt es so aus in diesem
Hollywood abartmış olmasın.
Vielleicht könnte man mehr machen in die Richtung, aber nicht so, dass man auf eine Person kommt als Täter.
Belki bu alanda daha fazla şey elde edilebilirdi. Ancak olası bir suçluya ulaşamazsınız.
Das ist gar nicht möglich mit der Statistik.
Bu istatistiklerle mümkün değil.
Die Statistik erkennt Gesetzmäßigkeiten, die von der Masse leben.
İstatistikler sadece kitlesel oranlara dayanan yasal durumları belirler. Bu anlamda ancak tahminde bulunulabilir.
Und nur in diesem Sinne ist dann so eine Prognose möglich.
Bu nedenle de araştırmacı hırsızlık gibi kitlesel suçlar üzerinde yoğunlaştı. Bilgisayar programının belirlediği bölgeleri polisin daha sıkı kontrol etmesi gerekiyor. Sırf bu sayede bile suç engellenebiliyor. Spodarev, Münih örneğinde tehlike analizlerini işsizlik, göçmen nüfusu ve nüfus yoğunluğu istatistikleriyle birleştiriyor. Bu verilerle gelecek haftanın hırsızlıkları hesaplanacak.
Ich hab's dir in den Kalender geschrieben. Habt ihr eine Nachricht?
Azınlık raporu ise bir adım daha ileri gidiyor.
Frag den Zeitungsabo-Service, ob sie einen Nachbarn. Vielleicht wissen die was. Ich schicke alle Verwandten.
Filmde yetkililer henüz işlenmemiş suçların önceden görüntülerini izleyebiliyor.
Hol dir meinen Kaffee. Ich sag dir, ich rette dir mal den Arsch und du kannst ohne mich nicht leben. Ich hab schon Kaffee, danke. Danny Whitwer.
Kimi zaman gündelik bir durumun aniden hayati tehdit içeren bir duruma dönüşmesi yetebiliyor. Böylesi durumların önceden nasıl bulunabileceğini ise Jörg Hehner araştırıyor. Hehner, Augsburg Üniversitesi'nde muhtemel tehlikeli durumları gösteren bir video sistemi geliştirdi. Sistem yayaların hareketlerini analiz ediyor, dikkat çekici şeyleri filtreliyor ve tam tehlike anında alarm veriyor.
Man kann natürlich versuchen, mit solchen Systemen Anzeichen frühzeitig zu erkennen, dass etwas passieren könnte.
Tabii ki bu gibi sistemlerle olacak bir takım şeylere dair işaretleri önceden tanımlayabilirsiniz.
Letztendlich kann man Menschen natürlich nicht in den Kopf schauen mit solchen Systemen.
Ancak en nihayetinde bu sistemlerle bireylerin düşüncelerine giremezsiniz.
Das will auch keiner und das soll auch nicht passieren.
Zaten kimse bunu yapmak da istemiyor ve yapmamalı da.
Aber es geht natürlich darum, Anzeichen zu erkennen, um dann eben die Aufmerksamkeit und den geschulten Fachverstand von entsprechendem Sicherheitspersonal beispielsweise gezielt auf Situationen zu lenken.
Burada olay bir takım işaretleri önceden görebilmek ve konusunda uzman kişileri, örneğin güvenlik güçlerini doğrudan olaylara yönlendirmek.
Yine örnek olarak alışveriş merkezlerinde, futbol stadyumlarında ya da protesto yürüyüşlerinde bilgisayar kamera gövdesine yerleştiriliyor ve hangi kameranın devreye gireceğini ve hangi şüpheli kişinin takip edileceğini belirliyor. Bu arada filmin en heyecanlı bölümü polisin müstakbel suçlunun kendisi olduğunu öğrendiği an. Bu da herhalde ancak Hollywood'un aklına gelebilirdi.